Tuna, ben evimi Hüseyinlere taşıtmam. Şimdiden söyleyeyim de ona göre ayarla kendini.
Hayatım yeni iş kurmuşlar ya. Ya Hüseyin çok profesyoneliz dedi gerçekten. Yani çok iyi yapıyoruz işimizi dedi. Ya bir sunum yapacaklarmış. Ya el kazanacağına Hüseyinler kazansın, ne var bunda Gönül?
İyi de güvenemiyorum ben onlara.
Ya beğenmezsek vermeyiz, mecbur değiliz. Bakarız. Ya güvenmiyoruz, vermiyoruz size deriz. Olur biter.
Öyle yapacaksak tamam.
Öyle yaparız tabii canım. Mecbur muyuz vermeye Gönül? Ha, geldiler işte. Açıyor musun?
Evden eve, ilden ile nakliyat. Hüs, şük. Evden eve, ilden ile nakliyat. Dikkat! Rahat arkadaşlar. Hüsçük, evden eve, ilden ile, ülkeden ülkeye nakliyat gururla sunar.
Unutmayın. Hüsşük, evden eve, ilden ile, ülkeden ülkeye nakliyat bir ne iş olsa yaparız AŞ kuruluşudur.
Bayağı afilli bir giriş oldu yani Hüseyin.
Abartmayın Tuna Bey. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Gönül Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük daha iyi olduk.
Gönül yenge, İzmir'e taşınıyormuşsunuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Hayırlısı. Yani aldık böyle bir karar da daha değil ama sömestrde düşünüyoruz.
En doğru zaman. Çocukların okul tatili olur. Biz evi paketleriz, evi götürürüz, kurarız, sonra siz gelirsiniz.
Daha dur bakalım, daha dur. Daha hemen karar vermedik yani. Şöyle bir bakacağız. Bazı alternatiflerimiz var. Siz olur musunuz, olmaz mısınız? Artık sonra karar veririz değil mi Gönül?
Bizi dinledikten sonra alternatifleri doğru lafa kaldırırsınız Tuna Bey.
<laughs> Hadi bakalım Hüseyin, göreceğiz.
Şimdi Tuna Bey, Hüsçük evden eve, ilden ile, ülkeden ülkeye nakliyat kalabalık kadrosuyla hazırdır efendim.
Bizdeki kadro Fenerbahçe'de yok Tuna Bey.
Evet Tuna Bey. Hatta birkaç arkadaşımızı 21 altı takımımıza göndermek zorunda kaldık.
21-6, yani 21'in altına mı? Anlamadım ben Gönül.
21 yaş demek istiyor herhalde.
Evet, konumuza gelelim. Efendim, hazırsanız sunuma başlıyorum.
Buyurun.
Bu sunumda bana asistanım Şükrü yardımcı olacak.
Gönül, Gönül. Şükrü yardım ediyor bak, sunum başlıyor Gönül.
Evet, öncelikle Neco.
Kendisi ulaşım müdürümüz. 40 yıllık şofördür.
Aslanım benim. Evet, Eko. Biz arkadaşları olarak ona kısaca Zargana diyoruz.
Biraz uzun olmuş ama olsun. <laughs> Zargana derken yani.
Eko birkaç yıl daha bizimle. Sözleşmesi bitince Çin'e transfer olacak. Kendisi elektrik konusunda tam bir uzmandır.
Sıradaki arkadaşımız Selim. Küçük ev eşyalarından sorumlu. Kendisini Altın Ordu'dan transfer ettik.
26 yıldır evde bulaşıkları o yıkıyor. Daha bir bardak dahi kırmamıştır.
Oley!
Ve Minik, ağır eşyalardan sorumlu müdürümüz.
Taşıyamayacağı eşya yoktur. Mini'yi koy Fenerbahçe'ye, orta sahanın bütün yükünü kaldırsın. Hadi Minik, göster bakalım.
Ay, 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 ay. Bir de belinize bir şey olacak. Aa, tamam, şey yaptık yani.
Tamam tamam.
Kendisine bu küçük gösteri için teşekkür ediyoruz.
Ve son olarak asistanım Şükrü. Kendisi koli bantlamadan sorumlu müdürümüz. Kendi evini 5 kere taşımıştır. Çok uzmandır. Hiç merak etmeyin.
Bu nasıl abi?
Süper.
Aa, o benim en sevdiğim vazom. Lütfen ellemeyin onu. Bırakın oraya.
Gönül Hanım, işçiliğimizi göstermek istiyoruz. Lütfen bize engel olmayın.
Göstermeyin ya bir şey. Ay, Şükrü, ya yap, koy onu yerine ya. Koy, koy yapma.
İçindeki eşya balonlu naylon ile sarılarak darbe ve sarsıntıya karşı korundu.
Zero Bey, Tuna Bey, pardon. Nakliyat bizim işimiz. Şimdi demonstre edeceğiz.
Bitti abi.
Görüyorsunuz, kusursuz bir koli hazırlandı.
Bakın.
Asıl bana bakın. Bakalım bu kolinin başına neler gelecek.
Evden eve nakliyatta en büyük sorun yüklenilen eşyanın indirildiğinde içindeki malzemenin zarar görmesidir. Yol boyunca birçok darbeye maruz kalıyor kolicikler.
Ama biz garanti veriyoruz. Eşyalarınıza yol boyunca bir çizik dahi olmayacak. Hazırsanız testimize başlıyoruz.
Başlayın hadi bakalım. Merak ettim ben de.
Gözlükler arkadaşlar. Şimdi gözlüklerimizi takalım güvenliğimiz için. Başlayalım.
Minik.
Neco?
Tutmazsan böyle düşersin abi. Geç kaleye, geç kaleye.
Ay ne yapıyorlar bunlar ya? Ay vazom gitti. Gitti vazom.
Pas ver, pas ver.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.